Aynı durumda. Şimdi o haberimize gelelim. Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Armin Laschet bir basın açıklaması düzenledi. Laschet, Heinsberg bölgesi koronavirüs pandemisinin merkez üssü olarak kabul edilir ve bu nedenle bu çalışma konusu haline gelmiştir dedi.
Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Bakanı bir basın açıklaması düzenledi. Bakan, Heinsberg bölgesi koronavirüs pandemisinin merkez üssü olarak kabul edilir ve bu nedenle bir çalışma konusu haline gelmiştir, dedi. Heinsberg bölgesinde yapılan araştırmalara göre Almanya hükümeti tarafından bugüne kadar alınmış olan sıkı önlemler salgının yayılma hızını yavaşlattı. Salgının en az seviyeye indirilmesinin ön koşulu hijyen kurallarına dikkat etmekten geçiyor. Bonn Üniversitesi bilim insanları koronavirüsün Heinsberg bölgesinde nasıl yayıldığını araştırmak için eyalet hükümeti adına diğer uzmanlarla birlikte çalışıyor. Yaklaşık iki haftadır araştırma yapan bilim insanları, incelenen vatandaşların yüzde on beşinin herhangi bir semptom olmadan korona enfeksiyonu tespit edebildiğini buldu. Heinsberg bölgesinde resmi vaka sayısı yaklaşık bin iki yüz elli olarak kaydedildi. Verilere göre hastalıktan ölenlerin sayısı toplam enfekte olanların sayısının yüzde sıfır nokta otuz yedisi. Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Armin Laschet, çalışmanın kısıtlamaların hafifletilmesine ilişkin kararlar için başka bir yapı taşı olduğunu söyledi. Başbakanın görüşü önümüzdeki hafta Şansölye Merkel ve federal devletlerin başbakanları ile tartışılacak.
Zeigt, das Infektionsgeschehen im Land verlangsamt sich. In Nordrhein-Westfalen verdoppelt sich die Zahl.
Efendim Almanya'yı e, kutlamak lazım gerçekten. Geç kalındı ama çok iyi önlemlerle, çok iyi tedbirlerle bu pandemi yavaş yavaş atlatılmaya çalışıyor. Çalışılıyor. Bu arada e, küçük iş yerlerine, KOBİ'lere verilen yardımlar vardı biliyorsunuz. Bu yardımları e, haksız yere alanların da tespit edildiği ve bunların da kesileceği açıklandı. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani söylemiştik, yapmayın, etmeyin. Eğer buna bir ihtiyacınız yoksa, bu ortaya çıkarsa suçlu duruma düşersiniz, kanunlara uymamış olursunuz. Böyle de bir açıklama var hükümetten, eyalet hükümetine.